Kim?
Nazım hamile.
İlk yarı bitince dönecek.
Beşiktaşlı Beşiktaş mı? Dur.
Dönecek bu, tamam mı?
Takımını seç.
Ne?
Sen ben benim.
Ne haliniz varsa görün.
Oh, atamadım.
Bana ne sizden, ondan, kızınızdan bana ne?
Ne? Oh no.
Ben çocuğumu alıp gideceğim buradan. Torunumu hiçbir yere götüremezsin. Götürürüm, size mi soracağım?
<laughs>
Soracaksın tabii.
Evet, Cengiz Han atak yapıyor.
Hayır efendim, hiçbir şey değilsiniz.
Evet. Gökhan'a bak, of be.
Ben saçmalamıyorum.
Yargıda atıyor. <laughs>
Ben gerçeği söylüyorum.
Vurulmuyor ki buradan arkadaş.
Bana inanmıyorsanız kızınıza sorun. Ya da babasına sorun.
Niye oynadın şimdi? <laughs> At bakayım. Vay.
Nazım'a.
Ben hep bir atışım şeye götürüyorum.
Hadi Cengiz Han.
Babası Nazım.
<laughs>
Niye bu kadar çok ilgileniyor sanıyorsunuz?
Kaleci tut. Ben ne yapayım?
İkide değişiyor o zaman.
Sinem, Sinem ilaçlarını getir.
Ne?
İkinci gol atarsan şey değişiyor.
Başka bir zaman konuşun olur mu?
Ne değişiyor?
Bu hassas mevzu.
Sağ.
Hayır efendim, şimdi konuşacaksın.
Bana fark etmez.
Benim konuşacak bir şeyim yok Tülay Hanım.
Oy.
Ben gerçekleri söyledim. Bu çocuğun babası Hakan değil, Nazım.
Abicim iddialaşma benimle. Girecek tabii.
Taca at.
Sen ancak P E S mobilde yenersin. Hayatımın yanlışını yaptım. <laughs>
İlacını için. Tülay Hanım.
Ben kaşınıyorum. Benim kaşındım mı?
Ay, ay, Tülay Hanım,
Ya bırak. Ben oraya sokacağım seni ya.
Tülay Hanım duyuyor musunuz? Suyu getir, suyu getir.
Oh no.
Hadi Cengiz Han. M T K'ya at golü.
Tülay Hanım.
M T K şanslı ya.
<laughs> Hayattaki bütün...
Ne yapacağız Zerrin abla?
Bendeki şans abimde olsa zaten şu an iki kere gol atmıştım.
Sinem!
<laughs> Hep inadına.
Ne olur, ne olur hemen gelin.
Ama şimdi ne oldu?
Taç.
Taç. Biraz hesaplamasını yanlış yaptım. Dur şöyle.
Böyle yapma burada.
Ne yapayım orada vuramıyorum.
Vur.
Ha, düştü.
Belki taç.
Öyle taç mı var? Öyle sa- benim parmağım
Düşme.
Var Gö- Gökhan var, taç var.
çarptı.
Dışarı çıkarsa taç var.
Yine taç.
Baraj devam edecek. O yüzden beni seçtin. Tefal'in yeni titanyum tavası. Benzersiz termosignal yok.
Yine taç. Ben hep taç
Yok artık. <laughs> Ya.
bir iki sıfır.
Bir kaç kaç?
İki sıfır.
iki sıfır. Değiştirin.
Yerler mi değişiyor?
Sağlar değişiyor.
Ya.
Kaleler yerleşiyor.
Ne fark var ki hepsi birbirine benziyor gerçi. <laughs> Ben yerler değişecek zannettim.
Oo. M T K iki sıfır önde.
Ben yerler değişecek zannettim.
Değişmez olur mu? Bak.
Bu ne şimdi? Ne anladım ben
<laughs>
Kaç kaç?
şimdi?
İki bir.
<laughs> Ben ne anladım şimdi bunu?
iki bir. iki bir.
İki bir. Evet.
Dörtte, dörtte bitiyor.
Böyle böyle daha zor oluyor. Baba benim kale daha kötüymüş, ben onu fark ettim. Abim kalesi kötü. Bu ne?
İki iki.
Ama bende öyle bir şey olmuyor, sadece bunda oluyor. <laughs> Ben o golü, bak o gol yine girecek.
iki iki.
Meğer sorun kalelerde, baba kaleleri yanlış yapmış. Kaleler bozuk.
Oyunun bir açığı.
Bug'ını buldu abim. Her seferinde gol atıyor. Oh.
Oo. Oo. <laughs>
Ben yatıyorum ama.
İddialaşma abi.
İddiada ne var şimdi?
Daha da bir şey.
Gökhan Köfteci Yusuf'a götürüyor.
Al.
Gökhan ne oldu? <laughs>
üç iki.
Bu kaleler bozuk. Ben eski kalemi daha çok sevdim.
iki sıfırdan
Diyecek yani. Abim, abim affetti beni, orada şey yaptı.
Cengiz Han ne kadar büyük elim var. <laughs> Ekranı kapat ya.
O girer ki her türlü girer. Aha, abimin kolsuzluğu tuttu.
direkten döndü.
Oh.
Oldu? dört iki mi oldu? Son gole.
Maçı öyle bir çevireceğim ki şimdi.
Hadi çevir bakalım.
Küçücük şey ya arkadaş.
Biraz eğleneyim seninle.
Aman fazla eğlenme.
Hadi.
Şu an benim
Oğlum onu nasıl attın lan?
<laughs>
Baba bu formu.
dört üç. Yok ne golü?
dört üç mü?
Eli böyle oynadı, ondan sonra buradan nasıl girdiyse.
<laughs> Bir yetenek abi, özel bir yetenek.
dört üç, dört üç.
Bak baba.
M T K'nın yeteneği o.
Aa bir dakika bir dakika, bak şuradan vurursan zaten girecek zaten.
Evet, tam
Ee.
Çok uyanık bir gol ya.
aynen e, çivinin karşısına gelecek.
Baba VAR'a gitmen lazım senin.
Zaten kameraya çekiyoruz ha. Varda bakacağız. Demek ki gol değildi zaten. Ben gol dedim. <laughs>
İş yaramaz abi o taktikler. Eski taktikler. Aa. Kaç? dört. <laughs> Aa. Abim acıdı bana orada herhalde. Ya çık artık top şuradan. Ne biçim? Kaç tane çivi koydum oraya?
Aha, no, no.
Sürükleme, sürükleme.
Ha vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Tamam vuramadı vuramadı.
Ya lastiğe çarptım bari.
Yapacak tamam tamam.